Evet arkadaşlar, ilk önce beni destekleyenlere, beni sevenlere çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Çünkü 10.000 aboneye ulaştım. Bunu kutlayacağız. <laughs> Gerçekten herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki beni destekliyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gerçekten biraz bir uzun zaman oldu. Yine baş başayız. Naciye gitti. Naciye konsepti bitti. Naciye konsepti bayağı bir beğenildi, izlenildi. Onun için size çok teşekkür etmek istiyorum destekleriniz için de. İnşallah yakında güzel bir konsept yaparım. Bir değişik bir şey yaparım. Böyle ara ara konseptleri yapmayı düşünüyorum. Kaç dakika kaldı? 28'de açılıyor. <gasps> Tam tamına 21 dakika sonra orucumu açacağım. Ay o kadar açım ki normal bile düşünemiyorum. Oruç tutuyorum. Avrupa'da oruç tutmak çok zor. <laughs> Bunu herkes bilir zaten. Neyse, ben konuştukça maşallah çenem düşük konuşuyorum. Kalmış 19 dakika. En iyisi hemen bu masayı bir silip aşağı gideyim. Yemekleri hazırlayayım. Şuraya bir servis açayım. Gelin. Ay bu arada oruç açıldı bile ve ben halen daha yemedim. Dur salatamızı şuraya koyayım. Ay çorbayı da önüme koyayım. Suyumuzu da buraya. Vazgeçilmez tatlı. Ay dur, onu nereye koymuş, şu önüne koyayım. Ay çatal nerede? Şunu da şuraya koy. Ay heyecanlandım, oruç açıldı bile ve ben halen bir şey daha yemedim. Şunu şuraya koyayım. Vazgeçilmem sos. Ay heyecanlandım. Yemek yiyeceğim ya. <laughs> 32 geçiyor. Ve tam 4 dakika geçmiş. Hadi duamızı edelim de yemeğimi şöyle bir açayım. Tamam, burada şimdi ne var? Suyumuz var, salatamız var, tavuk ve pilav. Tavuğun içine böyle çok güzel baharatlar falan var. Ve tabii ki çorbamız var. Hadi başlayalım. <laughs> Çok acıktım. Çok konuştum yine, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah bize verdiği her şeyden çok şükretmemiz lazım. Ben onu yemiyorum, ıy şu, ıy bu aslında demeyeceğim. Çünkü oruç ayında ne kadar yemeğe düşkün olduğumu daha fazla anlayabiliyorum. Çünkü aç olduğum için öyle. Hemen şu çorbamı içime de dur. Ay yine bak, yine konuştum ya. Vallahi bir daha sizin karşınızda orucumu açmam. Anca konuşuyorum. Tamam ye. Ay, ye. Oğlum midemi indiğini hissedebiliyorum. Evet, çorbamız bitti elhamdülillah. Bunu şöyle bir kenara bir koyalım. Onun işi bitti. Şimdi gelelim ana yemeğe. <laughs> Vallahi nasıl mutlu oluyorum yemek yerken. Allah'ım sen affet, kurban olayım ya. Oh my God. Lan böcek var orada. Oh my God. What the fuck? What the fuck? Şuna bak, hala şuna bak. Kara mikrop. Zekalı. Ay ölmedi lan. Ay vallahi ben böceklere falan asla gelemem. Ben odamda böcek herhangi bir canlı bir şey göreyim benden hariç o odada yatmam. Vallahi o odada ben yatmam. Bende bir travma var. Köydeyken şöyle bir 4-5 yıl oldu. Yatakta uzanıyordum. Yüzüme tam bir çekirge şöyle pat diye yapışmasın. Allah'ım yarabbim. Allah'ım vallahi bütün köy benim çığlığımı duydu. Allah affetsin. Ay vallahi çok güzel kokuyor. Ve tabii ki bunu yemeden önce tabii Ramazan üzerine neler katacağım, neler şey yapacağım siz beni biliyorsunuz. Bunun adı köri. Yani curry sauce. Türkçesini bilmiyorum. Ve tabii ki onun pilavın ve tavuğun üzerine sıkıyorum. Akmıyor be. Hadi be çabuk ol, acıktım. Hah geliyor. Şunu şöyle, oh. Vallahi bu videoyu oruçluyken izlemeyin. Tavsiye etmiyorum. İftarınızı yaptıktan sonra izleyin. Ve tabii ki bununla kalmıyor. Üzerine de <laughs> tabii ki salata döküyorum. Abo. Çatalla mı yesem, kaşıkla mı yesem? Yok, çok acıktım, kaşıkla yiyeceğim. Hem salatadan, hem pilavdan, hem sosuyla ve hem tavukla bir arada. Gerçekten ıymayı falan demeyin. Pilavın üzerine salata çok güzel oluyor. Vallahi çok, siz beni dinleyin. Çok güzel oluyor. Bana DM'den çok soru geliyor. Avrupa'da siz saat kaçta falan açıyorsunuz? Ben bugün orucumu 9.30'da açtım. Hollanda'da yaşayanlar çoğunlukla 9.30'da açıyor. Ya bir 2-3 dakika bir farkla. Zor mu? Allah gerçekten sana o gücü ve sabrı veriyor ki sen kolaylıkla orucunu tutabilirsin. Yeter ki inancın olsun, sabrın olsun ve Allah'a karşı güvenin olsun. O varsa oruç sana iyi gelir, kolay gelir. Sana sabretmeyi öğretir, sana şükretmeyi öğretir. Her ne varsa masanda şükretmelisin. Onu sana öğretir. Öyle bir ayın içindeyiz. Çok güzel bir ayın içindeyiz. Ve tabii ki ben. <laughs> Valla adım işte o kadar güzel ki hem bayram, Ramazan bayram. Yani Ramazan'dan sonra ne geliyor? Bayram. Benim de adım işte Ramazan, soyadım da Bayram. Neyse, orasını karıştırmayak. Türkiye'de olmak, o birlik, o beraberliği insan gerçekten özlüyor. Çünkü orada yani şimdi tabii ki her şey değişti korona yüzünden ama yani önceki yıllara bakarsak insanlar camiye gidiyordu, parklarda oturuyorlardı, çekirdek, sohbet, muhabbet, gezmek, tozmak, akşam hayatı o zaman çok güzeldi. Burada gerçekten öyle bir şey yaşayamıyoruz. Yemeğimizi yedikten sonra bir 2-3 saat, max 3, yani en fazla 3 saat oturuyoruz. Ondan sonra geri yatıyoruz. Yani bu kadar sıkıcı oluyor. Yani ay diyordum şimdi Türkiye'de olsaydık ne güzel Fatmalarla, Fadime'lerle, Mustafa'larla oturur ne güzel keyif yapardık hep derdim. Ve malum buradaki komşularım da hepsi Hollandalı oldukları için ya da başka ülkelerden oldukları için böyle bir samimi, böyle bir sıcaklık hissedemiyorsun. O biraz gurbetçiler için bazen zor olabiliyor. Biraz da tatlıya da yer bırakalım değil mi? Öyle şiştim piştim kadar yemeyeyim değil mi? Ben seni tam tamına 6 saat bekledim yemek için. Sen bana baktın, ben sana baktım. Aşk yaşadık ama şimdi aşktan bir taraf kazanır, o da ben. Çünkü ben seni yiyeceğim. <laughs> Ay bana bunu şöyle hafif hafif şöyle küçücük küçücük yiyeceğim. Bunu bekledim yemek için. Onun için yavaş yavaş tadını çıkara çıkara yiyeceğim. Ay vallahi Allah kimseyi aç bırakmasın, kurban oldum ya Rabbi. Vallahi insan bu ay yemek yerini biliyor. Hiç suyundan da içeyim. <laughs> Vallahi tatlıyı kim ürettiyse, yani tatlı denen bir şeyi kim yaptıysa Allah ondan razı olsun. Senin sayende milyonlarca, trilyonlarca insan midesi bayram yapıyor. Siz de yapabilirsiniz. Hazır bunu marketten alıyorsunuz. Üzerine şerbet döküyorsunuz. Bitti. Al size tatlı. Ya da Naciye'nin milföy baklavası da çok kolay. Çok pratik. O da çok ucuz bir tatlı. Son kalan şeyler değil. Heh. Kamera burada olmasaydı tabağı yalardım da şimdi ıy mıy falan dersiniz diye yalamıyor. He.
<laughs> Hikayemde bir paylaşım yapmıştım. Soru cevap videosu çekeceğim diye ve oradan kaç tane sorulara yanıt vereceğim. Tamam, başlıyorum. Birinci sorusu geliyor. Senin neden sevgilin yok biliyor musun? Peşinde koşan çok ama senin peşinde koştukların az demiş. Evet, ben hiç kimsenin peşinde koşmam. <laughs> Evet, hiç kimsenin peşinde koşmam. Neden koşayım çünkü? Sevgilimin olmadığı sebebi aramıyorum ya. Valla. Sevgili mevgili yok. Hiç aramıyorum. Aramıyor de. Neden arayayım valla? Sevgili olanları görüyor kurban olduğum ya. Saç baş giriyorlar. Insta fotoğraf için birbirlerini katlediyorlar. Yani bir sevgili fotoğraf çekerken kamera arkasını gördün mü? İlişkiden soğarsın. Saç baş giriyorlar şuraya ediyorlar, sahte gülüşler. Ondan sonra çikik poz. Kamera gitti ya. Nedense elimi tutmadın, neden şunu yaptın, neden etmedin? Vallahi öyle şeyler hiç girmiyor. İnsanlar samimi olsun yeter. Benimle samimi ol tamam. Ben fotoğraf o anda fotoğraf çekmek istiyorsam çekelim ama karşına illa fotoğraf çekeceğim diye kendimi kasma. Ve çoğu zaman öyle ilişkiler Instagram'da falan hep görüyorsunuz ya, böyle el tutuşmalar falan filan hepsi sahte. İnanmayın, kanmayın. Hep gözünüzü boyuyorlar. Gözünüzü boyuyorlar. Boş ver. Boş ver. Sen kendini sev yeter. Aynada bak, kendine söyle. Ay ne kadar güzelim. Ay maşallah. Aynayı iyice tükür. Kendine barışık ol. Evet, ikinci sorumuz geliyor. Yurt dışında olmana rağmen birçok kişiye göre Türkçen iyi. Yani bozuk değil. Bunu nasıl başardın? Ben inanın küçüklüğümden beri hep Türk dizilere bakıyorum. Hepsini galiba böyle bir 50 tane falan bilirim. Ve şu anda 3 tane diziye bakıyorum, Türk dizilerine. Türk dizilerin sayesinde sizinle böyle konuşabiliyorum, tatile gidebiliyorum, Türkiye'dekilerle konuşabiliyorum. Dizimiz olmasaydı benim Türkçem ne hallere gelirdi bilemiyorum. Hayatının en ilginç anısı nedir? İlginç demeyelim de onu kazık mı diyelim? Ya da ikiyüzlülük mü diyelim bilemiyorum. Ben biliyorsunuz moda tasarım okudum. Ve 3 tane diplomam var. Geçen yaz benim bir defilem vardı. Vlog da çekmiştim. Biraz aşağılara bakarsanız vlogu görebilirsiniz. Neyse defilem oldu. Şöyle bir 5-6 aydan önce elbiseler falan tasarladım. Şunu bunu falan hepsini yaptım. Hepsini tamamdı.
Ama işte Avrupa'da yaşıyorsun. Saçın kara mı? Gözlerin kara mı? Kaşın kara mı? Soy adın Tim, Frank, Stein değil mi? O zaman nanayı yedin. Ha, adın Ramazansa, Mustafa'ysa, Fadime ise, Ahmet'se, Çeyda'ysa başörtümü takıyorsun. Nanayı yedin. Bu ülke böyle. Avrupa böyle. Benim öyle bir hakkımı yediler ki herkes çıktıktan sonra en sonlara ben kaldım. Benim de elbiselerim yürüdü. Mankenlerim pardon yürüdü. Ondan sonra herkes böyle büyük bir ilgiyle eşapladılar. Çok sevildi elbiseler, öyle söyleyeyim. Yani kendimi şey yapmayayım da ama gerçekten en çok ilgi gören benim defilemdi. Herkes de öyle, bazı kişileri o kadar çok derinden hissetmişler ki bazı kişiler de ağlıyor. O kadar gururla bakmışlar. Neyse, defile tamamdı. Mankenlerin podyumdan indiler. Kim kazandı diye herkes birbirine konuşuyor. Mutlaka herkes, etrafında herkes diyor ki sen kazanacaksın Ramazan, sen kazanacaksın Ramazan. Herkes diyor. Herkes emin yani, o kadar. Yani ben de diyorum yani hak eden kazansın diyor. Kim kazandı? Tabii ki ben değil. Kim kazandı? Bunu iyi dinleyin. Bir tane Hollandalı bir kız. Kıyafetlerini görsen sanırsın ki bit pazarından almış. Biz bit pazarından satın almış, kendisi yapmış. Allah'ım, bu kadar elbisede, bu kadar kıyafetlerde hata olmaz. Ve hatalara rağmen kız kazandı. Neden? Saçı sarı, ismi de yabancı değil. Onun için ben şok. Salon şok. Neden şok? Böyle bir isim çıktığı için. Bak, başka birisi olsaydı, elbiseleri güzel olsaydı falan filan, zevk derim, kazanmış, hak etmiş, aferin derim. Ama böyle bir kişi kazanıyorsa ve bu kadar hatayla aferin benden bekleme. Gerçekten orada benim hakkımı yediler ve asla bunu bugüne kadar, bak aradan bir yıl geçmiş, halen onlara hakkımı gerçekten helal etmiyorum. Ve böyle benzer durumlar çok yaşadım okulda. Avrupa'da yaşamak, gurbetçi olmak gerçekten her anlamda çok zor. Onun için gurbetçiler gerçekten sağlam durması lazım bu hayatta, Avrupalarda. Birisi de yazmış, Waarom praat je nooit Nederlands in je video's? Yani neden hiç Hollandaca konuşmuyorsun videoların içinde? Ben size söyleyeyim mi neden? Hollanda'nın nüfusu 17 milyon. Türkiye'nin nüfusu 80 milyon. Siz anladınız ben niye Türkçe konuşuyorum.
Son soru geliyor. Sende iz bırakan ve aklına geldikçe gülümsediğin küçük bir anından bahseder misin? <laughs> Geliyor. Oh my god. Benim bir babaannem var. Çok kişi onu Instagram videolarından da tanır. Türkiye'de yaşıyor. Neyse ben küçük, bak küçükken çok fenaymışsın ha. Vallahi çok fenaymışsın. Neyse Türkiye'de çubuklu dondurma yerken böyle bedava ya da kaybettiniz yazar ya. Herkesin elinde bir dondurma var. Annemin, babamın, herkesin. Yedik. Hiç kimse de çıkmadı. Benim babaannem de yemeğe çok düşkün. Çok düşkün. Yemeği çok sever. Ama o önüne bir baklava koy. Ama o benim şekerim var, benim tansiyonum düşecek şimdi. Sen o odayı terk et, geri dön. Baklavanın yarısı gitmiş, götürmüş bile. Ne şekerinden bahsediyor ki? Neyse. Onu da geç. Karı çok seviyor yemek yemeyi, tatlılar falan yemeyi. Neyse ben babaannemin çubuğunu aldım. Dedim ki ha babaanne bedava çıktı. Yani ne olmuş oluyor? O çubukla bakkala gidersen bakkal amca da sana güya ikinci dondurma verecek çünkü bedava çıktı. Neyse ben dedim ki babaanne bak bak bedava, bedava çıktı. O da düşünüyor ki şimdi bakkala gitsem bir dondurma daha yiyeceğim. Ben de diyorum bak bak bedava çıktı, ben buna gideceğim bakkala dondurma alacağım. Kadın da peşinde koşmasın mı? O da demesin mi? O benim çubuğum, o benim dondurmam, o benim hakkım, hakkımı ver. Vallahi Ankara Caddesi'nden bir uçtan bir uca koştu. Kırşehir'dekiler bilir, Ankara Caddesi 1 kilometreden fazla uzun. Kadın o uçtan o uca arkamdan koştu. Gerçekten küçükken travma gibi bir şey yaşadım. Kadın şöyle geliyor, penguen gibi şöyle. Arkamdan koşuyor, kilolu milolu falan şöyle geliyor. Ben hocam. Gerçekten güle güle yerlere yattım. Yani kadına desen apartmanın etrafında 2 tane tur at, spor yap, yapmaz. Ama bir dondurma çubuğu için 1 kilometre koşan babaannem. <laughs> Ay. <laughs> Allah uzun ömürler versin. Gerçekten kadın fena. Fena. Düşünsene. Bir dondurma için 1 kilometre koşuyorsun. Nasıl başlasam? Naciye'yi sevenler de oldu, sevmeyenler de oldu. Bayağı çok güzel mesajlar aldım ama aksini de aldım. Yani güzel olmayan mesajlar da aldım, hakaretler aldım. Böyle söylediler. Senin evini biliyorum, haddini bil. Ne demek istiyorsun? Evimi biliyorsun, haddini bil.
Ve bazı kişiler o kadar ileriye gittiler ki böyle yorumlar geldi. Bu da sadece bir iki tane yorum okuyorum. Rambo top musun? Senden iğrendiğim kadar hiçbir erkekten iğrenmedim. Seni blok ettim. Başka sayfalara atıyorsun videonu. Defol bir git ya demiş. Senden iğrenmediğim kadar hiçbir erkekten iğrenmedim. Sebep? Sebep yani sebep. Gerçekten sebep. Sebebi nedir? Kötü bir şey mi yapıyorum? Hakaret mi ediyorum? Eğer bu videoyu izliyorsan bir yorum bırakırsın. Neden? İzleyiciler de belki merak ediyorlardır. Neden acaba? Ben burada sadece bilezikler takıp, başörtü takıp bir karakter canlandırıyorum. Naciye karakterini canlandırıyorum. Sadece bu. Oyuncular da öyle yapıyor. Tiyatrocular da öyle yapıyor. Ve bunu bu kadar çok kafana takmaman biraz tuhaf bir şey. Benim ona cevabım da bu. Ben de senin gibi insanlardan iğreniyorum. Ne güzel anlaşıyoruz. Bye bye. <laughs> Gerçekten bye bye. Yani bu kadar cahil olmayın. Gerçekten. What the fuck. İkinci yorumla okuyorum. Bunlar hep Naciye konsepti yaptıktan sonra hep geldiler. <clears throat> Sen de <laughs> sinirim bozuldu. Dur. <clears throat> Sen de erkeğim diye dolanıyorsun ortada. Top musun nesin? Ne zamandan beri kadınlara özenmek normal hale geldi? Utanmalısın. Çünkü ben orada söylediğim gibi, bir daha söylüyorum. Söylediğim gibi orada bir karakter canlandırıyorum. Sadece bu. Başka bir şey yok. Bir karakter. Bir karakter ya. <laughs> Bana sinirim bozuldu. Oruç aynı küfür edeceğim, küfür bile edemiyorum. Neyse, sıkıntı yok. Okey. Bunu da söyleyeyim son olarak. Çok güzel bir mesaj almıştım. Dışarıya çıkmıştım Naciye videoyu çekmek için. Başörtüyle dışarıdayım. İlk kez insanlar bana bakıyor falan filan, bir tedirgindim. Neyse ama yaptım.
Videoyu tamamlamak için, gerçekçi olmak için yaptım bunu. Tamamladım yani videoyu. Avrupa'dan gidiyor falan. Neyse bir takipçim de bunu yazmış. Hayranın olarak ve normal yaşantıda bir insan olarak seninle gurur duyuyorum. Hiç kimse daha önce böyle yapmamıştı. Bazı insanlar senin hakkında yalan, yanlış şeyler söylüyorlar. Bir takipçi. Ve bunlara takmayıp güçlü biri olduğun için sana hayranım. Öpüldün canımsın. Senin hayranların olarak çok seviyoruz. Nice Rambo her zaman böyle güçlü durmaya devam. Hiç kimse başarmak için vazgeçmeyen insanları yenmesi çok zordur diye yazmış. Gerçekten böyle insanlar oldukça moralim yerine geliyor. Sevenler var, sevmeyenler var ama insanlara bu kadar küfürle, cümlelerle insanları üzmeye çalışıyorlar. Ben o mantığı anlayamıyorum gerçekten. Öyle bir mantık nereden geliyor? Öyle bir negatif enerjin nereden geliyor? Bilmiyorum gerçekten. Çünkü ben öyle asla değilim ve ben şahsen kendimi başkaları olarak gördüğüm için, böyle hep naif, çok öyle çok samimi gördüğüm için hata yapabiliyorum insanları tanımadan önce. Ve Instagram'da böyle bir şey görmüştüm. Tamamen beni anlatıyor. Şöyle bir şey. Hemen bunu okuyorum. Ramazan samimi, sevecen ve karizmatik bir kardeşimizdir. Teşekkür ederim. Geçmişte çok üzdüler kardeşimi. Hala da üzüyorlar. Çünkü kardeşimiz hep iyi niyetli ve herkesi kendi gibi sanıyor. Sanki insanlarla bu kesin beni üzer deyip tanışıyor. Ramazan kardeşimizin iç sesi ondan daha çok konuşur. O genelde yapıcıdır, kimseyi kırmak istemez. Ah kardeşim, senin bu değerini tahmini olarak ne zaman bilinecek? Bu adama biraz değer verin, sevin onu, kızdırmayın bizi. Kızdırmayın. <laughs> Ramazan kardeşimizin motosu bebeğim. Moraller pert olsa da duygularımız halen mert. Doğrudur. Buradan da herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Birbirlerimize saygılı olalım. Birbirimizi sevelim, sayalım, sarılalım, birlik olalım, beraber olalım. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu videomu izlediniz ve iyi ki benimle zaman geçirdiniz. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı çok merak ediyorum. Hayat gülünce daha güzel oluyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs>